Merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Ben Nehir.
Ben Akay.
Bugün arkadaşlar zıp zıp kurbik yani kurbağa yapacağız. Hemen başlayalım.
Evet arkadaşlar, böyle bir kağıdımız var. Akay da benimle beraber yapacak. Nehir de yardımcı olacak.
Malzemelerimiz
Şimdi bu kağıdı öyle bir kestim ki tam ikiye katladığımızda kare oluyor. Yani şöyle katladığımda kare oluyor. Hatta hemen katlayabiliriz.
kare yapıyoruz.
Yani iki kare uzunluğunda bir kağıdımız var. Şöyle. Akay sen de yapıyor musun?
Bu izi belli etmek için
Akay bu tarafta yap, sen görelim. Evet arkadaşlar, şimdi bunu şu şekilde katlıyorum. Üçgen.
Vay. Şöyle mi?
Şöyle.
hiç kesme yok.
İzleri belli etmek için Nehir'in söylediği gibi. Şunu da böyle katlıyorum.
Öbürünü mi?
Hı hı.
Hmm.
Böyle. Şimdi bunu da şöyle katlıyorum. Şöyle.
Hangi yeri?
Buradan bomboş yapmışsın ya.
Evet. Akay öyle değil. Diğer tarafa geçmedim daha. Bakın böyle. Şimdi aynısını bu tarafta da yapacağım. Evet. Şimdi bütün izleri belli ettim. Bakalım kurbağalarımız zıplayacak mı? Şimdi arkadaşlar bu katlamayı yaptıktan sonra şöyle bir şey yapacağım. Şu, şunları içe, bunu da dışa doğru şöyle kıvıracağım. Şöyle bakın. Tek, tekrar göstereyim mi?
Böyle mi?
Şu, şu iki parçayı yukarı doğru, birbirine doğru şöyle bir üçgen oluşturuyorum.
Şöyle mi?
Hı, aynen öyle Akay. Evet. Az daha yaklaştır görelim. Şimdi diğer tarafı da böyle yapıyorum. Şu ortayı bastırıp şöyle.
Aha, böyle mi bu? Şöyle yapacağız.
Şimdi bunu bu hale getirdikten sonra şöyle katlıyorum. Bunu da bu şekilde katlıyorum.
Öbür yerini de aynı katladım ben.
Bunu da Akay bana yetiş. Bunu da bu, bu şekilde katlıyorum.
Tamam.
Bunu da şöyle katlıyorum. Dört köşeyi de aynı şekilde katladım. Sonra bu katladığım köşeleri bir kere daha üstüne katlıyorum şöyle.
Şimdi nasıl? Buradan. Vay.
Evet, benim kurbağamın ayakları tamam. Şimdi bunu çeviriyorum. Bu tarafını yapacağız.
Önce bir tarafı şöyle kafa tarafını yapalım. Şöyle katlıyorum burayı.
Çizgiye kadar mı?
Hı hı. Çizgiye kadar değil de ortaya kadar hemen hemen. Yani katlanabildiği yere kadar.
Buraya yaptım ben.
Evet, sonra da şu parçayı, şu kenarını şöyle.
Kenarını şöyle.
Evet.
Doğru mu?
Bak bana bak.
Ee,
Evet.
böyle mi? Şöyle mi?
Hı hı, doğru Akay. Bu parçaları da şurada bir boşluk var. Bunun içine sokacağız. Bakın şurada bu üçgenin içinde boşluklar var. Şimdi bunu ters çeviriyorum. Bu ayaklar bunun üzerine gelecek şekilde bir katlıyorum şöyle. Şöyle.
Böyle.
Evet, burası arkası, burası önü olacak. Sonra bunu tekrar ortadan ikiye katlıyorum. Şu kenar bu kenara gelecek şekilde. Şöyle. Evet, kurbağamızın katlaması bitti. Şöyle çevirerek şu şekilde zıplatabiliriz.
Benimki zıplamıyor. Ha.
Ben de yapayım.
Şimdi gözlerini yapacağız son olarak. İşimiz bitmiş olacak. Bizim oynar gözlerimiz var.
Şimdi Tony. Tony. Baba. Tony. Oo. Ben şuralarını yapacağım baba. Buralarını. Şöyle.
İstediğiniz yere gözlerini yapıştırabilirsiniz.
Şu anda burada yapacağım.
Ama şuraları.
Ama arkadaşlar yani istediğiniz yere yapabilirsiniz derken yani ayaklarına yap.
Böyle olmaz şöyle. Ben de. Dur, şimdi ben alayım bir.
Üstüne yapıştırdım şöyle. Evet, Akay da gözlerini yapıştırıyor. Bakalım nasıl olacak.
Arkadaşlar biraz yamuk yapıştırdım.
Olsun.
İyi oldu.
Yapıştıracağım.
Komik olmuş. Bakın.
Arkadaşlar kurbağalarımız hazır. Akay'ın ve benim. Gördüğünüz gibi.
Bye. Hadi yarış.
Bunu da yarıştırabiliriz artık.
Hadi yarış yapalım.
üç, iki, bir, başla.
Benimki. Benimki kazandı.
Arkadaşlar kanalımıza beğenmeyi unutmayın.
Abone olun. Unutmayın.
Görüşürüz.